Abone ol. Çabuk. He bu arada ne haber? Hadi bak ben gidiyorum. Abone olmayı unutmayın. Bak görüyorum orada. Şu abone değil bak. Şu abone değil şu. Gösterdiğim abone değil. Hadi abone ol. Vururum ha. Hadi bay. Giriş yeni nasıl? Girişi koymuşumdur inşallah. Yeni giriş yaptım. Mükemmel oldu. <laughs> O söylediğim sana gerçek değil ama gerçekte orada abone olmayanları görüyorum. Ama vurmam. Sizi seviyorum. Takipçilerimi severim. Ben yine kanalı değiştireceğim be. Bık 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 be. O nasıl oradan patlıyor lan? Ne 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 ne. Artık bu girişi sadece Köylü Craft'ta değil bütün videolara koyacağım ya. Artık gün gün video çekmeye imkanım var ama ben ne yapacağım? Her gün çekmeyeceğim. Birkaç günde bir gelir. O da işte kuzenimle çektiğimiz için Köylü Craft'ı. Kuzenimin kardeşi de gelecekti. Karakteri köylü yapması gerektiği için gelmedi. Kanka Night Vision'ımız var. Night Vision'ımız yok. Artık Night Vision kullanmayacağım. Örümcek, örümcek, örümceği ölebilirsin. Onda bir şey yok.
Kafamdan gelirse tabii ki ölebilirim.
Oğlum bura hani gitmişti lan? Ben hiçbir şey almamışım ya, onu fark ettim. Kömür işimize yarar. Oğlum kanka gelirken crafting'i getirsene.
Tamam.
Ben burada crafting'i getirmeyi unutmuşum. Crafting şeyleri getireceğim. Crafting, ocak, çubuk, tahta öyle şeyler getireceksin işte. Sandıkta. Anladın mı?
Çubuk da değil mi?
Tahta ile çubuk. Çünkü hiçbir şey görünmüyor.
Tamam.
Bakır işimize yarar mı lan? Demir. Kanka bundan sonra bütün bakırları kazıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ya bulduğumuz bütün madenleri kazıyoruz çünkü arkasından demir çıktı. Burada vardır. Çıktı mı lan? Bakır mı lan bu? Bakırmış. Bakır çıkacak diye ümit ediyorum. Bakır şeyine geldim. Damarına. Baksana şuna.
Dit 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 dit. O demiri kaçırmışım bak. Çok kötü olurdu bu benim için. Demir çok önemli. <laughs> Çok önemli demir. İskelet. Oha, nasıl vurdun lan oradan?
Görkem abi bir şey soracağım.
Sniper. Değilmiş. Efendim canım.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Lan video çekiyoruz. Neyse tamam, hadi git gel. Videoda orayı bipleyeceğim.
Tamam.
Hadi bay.
Tamam.
Arkadaşlar gelecek, merak etmeyin. Biplediğim yer. Yani bipleyebilirsem tabii. Biplediğim yerde bir şey oluyor ama sorun değil ya. Merak etmeyin. Aa, burada crafting varmış. Tek kaldım ya. Ve madende tek kalmak benim en büyük korkum. Öleceğim. Oha! Git. Oha! Gelme lan zombi. Ya çok kolay bu zombiler ya. Ya ben slime çok gıcık bir şey ya. Git ya. Uy. Git. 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 Allah kahretsin. Kahretsin, kahretsin, kahretsin.
Niye kalkıyorsun?
Ah! Kanka çabuk ol. Slime var burada ve ben slime'lardan nefret ediyorum.
Tamam.
Lan bölünce daha da gidiyor. <laughs> Vıcık vıcık. Iy. Iy, oh, öldürdüm kanka, sıkıntı yok.
Tamam.
Ama körüm.
Tamam.
Yani çabuk gel. Bana tahta lazım.
Ama
Tahta ihtiyacımı sadece sen karşılayabilirsin ve bana tahta lazım.
ben körüm.
Ben biraz gidiyorum. Demir buldum. Vallahi demir buldum. Demir buldum. Demir buldum.
Görkem abi bir şey soracağım. Sen meşalelere doğru mu gidiyorsun?
He. Kanka, hani senin dün derine gittiğin yer var ya.
Hı?
Derin dediğin yer. Oradayım ben şu an. Lan zombi üstüme atlıyor. Üstüme atlıyor. Öldü. Kanka acil gel. Kör oldum ben burada.
Tamam, koşuyorum. Ben kör değilim sanki.
Sen de körsün, doğru. Oha!
Yarım
Kim itti lan beni arkamdan? Sen de mi öldün?
Hı hı.
Hiçbir şeyimiz yok ya. Arkadaşlar biz biraz kasılıp gelelim, bekleyin. Biz kasılıp geliyoruz, bizi bekleyin. Hadi öptüm. Ne haber? Evet, PT2. Aslında ben bunları birleştireceğim de. Neyse ya, biraz geliştik. Şöyle birazcık geliştik. Bu arada artık Night Vision kullanmayacağımız için operatörlüğümüzü de aldık kendimizden.
Yağmur yağmur.
Gördüğünüz gibi üyeyiz. Üyeyim. Malik de üye. Bayağı üyeyiz yani. Arada bir Malik'in köylüsü gitti. Sonra biz birkaç 10-15 dakika falan uğraştık. En sonunda çıkkir yapıp düzeldiğini öğrendik. Hep birlikte. Malikciğimle birlikte. Şu an kaç dakika oldu bakayım? Bir yarım saat falan geçti. Yarım saat, 40 dakika, 50 dakika falan geçti.
Evet.
İyiydi ama. Ama ara öyle geçti. Video ile beraber öyle değildi. Bizim kasmaya çalıştığımız öyleydi. Bir geçti yani bayağı. Sonra bakayım ne oldu en son? Yaptık işte öyle. Biz niye geziyoruz oğlum? Şu anlık maden ihtiyacımız yok. Biraz ya bir yerden at bulmamız lazım. At bulup bir yerden at veya eşek bulmamız lazım. Ya da katır bulmamız lazım.
Aa, ben at buldum.
At değil ama eşek bulmamız lazım bizim.
Ha.
Bize eşek lazım.
Yeri nasıl bulacağız?
Doğru, eğer o da var. Buluruz bir yerden eğer. Bir gezi yapacağız. Gezi yapmamız gerekiyor. Büyük ihtimal bulduğumuzda eğer bulmak için biz biraz daha mola isteyeceğiz. Çünkü çok uzun sürer. Eğer bulmak çok zor. Eğer yapılıyor mu lan? Eğer yapılabiliyor mu?
Yapılmıyordur ya.
Eğer. Eğer yapılmıyor evet ya. Ne yapabiliriz o zaman? Ya arayacağız işte kanka. Ya ben nerelerde?
Kanka.
Kanka köyde bir yerden kesin çıkıyordur da. Biz bakarız köylere. Önce şey bulmamız lazım önce. Neydi, ne deniyordu lan ona? Kanka şey bulmamız lazım. Adını unuttum.
Ne?
Eğer var mı lan bize?
Ben atıma elmas bir tane zırh buldum.
Oğlum atı alıp almayacağımızı nereden biliyorsun? Koy onu. Koy onu 2 dakika. Zaten gezi yapacağız, bir şey olmaz. Demir çok var oğlum, demir yaparız.
Tamam.
Ya ama evet demir yaparız ya. Elmas pahalı şimdi. 40 demirimiz de olmuş. Kanka bayağı demirimiz var şu an. Göğüslük de mi yapsak?
Olur la ikimize de.
Göğüslük de yapalım.
Ama ilk önce köpek alalım bence. İkimize yetecek kadar köpek şeyi var galiba. Bende 13 tane kemik var.
Ne? Kanka gel bir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bende de 3 tane kemik var ama yetmez ya. Al şu zırhı. Allah. Ha tamam. Giy onu. Eğer var mı diye bakıyorum ama eğer yok kanka. Bize köpek lazım değil ki zaten. Bekleyin, bekleyin geliyorum. 2 dakika bekleyin. Kanka bir dakika gözünü göstersene. Ya gözün yok. <laughs> Gözün yok bak. Aa, kamera mı çalışıyor lan?
<laughs>
Kamera neden çalışıyor? Yo, kamera çalışmıyor. Neyse. Kanka bak. Biz konuştuğumuz için yani yanımda değil. Bak. Yukarı doğru bak. Yukarı doğru bak. Şeyle yukarı doğru bak kanka. Bak böyle gözüküyor. Oynaymışım sesli hadi. Ben geliyorum, bekleyin beni. Bekleyin beni. Durun. Geldim arkadaşlar. Sakız çiğniyor 2 saattir, benim de canım çekti. Sakız aldım. <laughs>
Neyle?
Karpuzlu galiba, emin değilim.
Tüh be, benimkisi falım.
Nane ve karpuz galiba.
Benimkisi sade falım.
O daha güzel bu arada. Bir de bu işte şey olmuyor, şişmiyor bu. Kanka ya at nasıl şey oluyordu? At nasıl evcilleştiriliyordu?
He, ağaç. Elma ile.
Elma mı?
Evet, ağaç kıralım.
Kanka elma bulmamız lazım. Samanla da olmuyor mu ya? Ben samanla da oluyor diye biliyorum.
Saman toplayalım o zaman.
Oğlum köylü evlerinde de şey var, boş ver. Köylü evlerinde elma var. <laughs> Köylü evlerini dolaş.
Ama çalmak oluyor ya.
Evet ya.
Eğer bakarken alırız ya da. Bilmem ki. Şeyde yok mudur lan? Demircilerde yok mudur? Bunda yok. Diğer demirciye baksana.
Portal yapalım mı?
Onlardan bul. Ha. Şey mi çıktı? Obsidian.
Evet.
Ama işte gezebiliriz de önce gezelim bir ya. Gezmek için de işte hayvan istiyorum ben. Oğlum. Kanka.
Efendim.
Havuçlu olta yapıp bununla da gezebiliriz.
Aa, havuç mu? Aa, tarlalara bak.
Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz, bekleyin. Yine gidiyorum. Yine gidiyoruz, neyse boş verin. Hello. Yine kaç dakika geçti? Bayağı geçti. Bilmiyoruz, 2 tane yer bulduk. Ay, işte şanslıymışız demek. Bir de 58 tane elma topladım ben bu ağaçlardan. Gözüm şunu da kırdım.
Bir saat kadar uğraştı.
Bayağı kırdım. Gittim tepelerde de kırdım. Bir tane eşek bulduk. Şöyle bir sıkıntımız var sadece. Eşekle taşıma yapabiliyoruz. Ama köy şeyle yapamıyoruz. Atla yapamıyoruz. Öldürme lan eşeği.
Eşek.
Kanka bir tane daha eşek bulursak daha güzel olacak. Eşek ara. <laughs> Kanka sen öyle seveceğini mi sanıyorsun? Sen ona vurdun oğlum sen. Dur bu eşeği ben alayım. Kanka at daha hızlı. Attı beni. Ben buna bineceğim, inat ettim. Heh. Ya da at mı alsam ya?
At al bence.
Ama onu da taşıma yapamayacağız işte.
Ya. Doğru.
Ne yapsak ki? Bu ölürse ölür ama ya. Buna şey yapamıyoruz ya, ölsün. Bu ölürse ölür, ben bunu koyayım. Ben bunu zor ihtiyaçlarda alırız biz bunu. Zorlandığımızda. Ben bunu sokayım şuraya.
Bana at lazım. Bana at lazım.
Bana at lazım.
Eğer yapılmıyordu. Eğer neden yapılmıyor ki ya eğer?
Ha?
Eğer neden yapılmıyor ki?
Sandıkta bulunduğu için olabilir mi?
Yani. Ama yapılsa daha güzel olurdu. Sen kimin vatandaşına saldırıyorsun lan? Hadi bakayım böyle yat aşağı. Ana. Anam anam anam. Ya ben mis gibi bayağı at bulmuştum. Mis gibi at bulmuştum. Nerede o atlar ya? Nerede buldum ben onları? Allah. Ya iki saat.
Ya bir şey soracaktım. Görkem abi ilk önce bir sabah mı yapsak?
Mantıklı, uyuyalım.
Her yerde zombi var da.
Koş eve. Ay. Dağlardan bile kırdım ağaç ya. Ama o kadar da kırmadım.
Bir saniye.
Hepsinden biraz biraz kırdım.
Ne?
Bir saat de sürmüş olabilir. Birkaç dakikada, bir yarım saat de sürmüş olabilir, emin değilim.
Hı.
<laughs>
Hı hı.
Görüyorum. Allah. Öleceğim, yemin ederim öleceğim. Kanka sana bir tanecik at, bana da bir tanecik at bulmamız lazım ama at yok. At.
Evimiz patladı bu arada.
He?
Ev patladı.
Ciddi misin ya?
Evet. Ciddiyim.
Oğlum terakota en bulunamayan şey lan. Nereden bulacağız biz şimdi? Neyse zaten buradan taşınacağız, ev yapacağız kendimize, bir şey olmaz. Ama yine bu köyde kalacağız. Değil mi? Ha, inşallah. At bul, at at at. At bul.
Lama olur mu?
He?
Lama.
Lama olmaz, lamayı hareket ettiremiyorum.
Çünkü bir şey lazım.
Lamayı sürmen gerekiyor onun için. Oğlum ben demin bir sürü at gördüm ya. Yok şimdi.
Ben de görmüştüm.
At, atlar. Kedi var, at yok.
Hı hı.
Of. Deliriyorum. Dışarıda yağmur yağıyor. Kalbim gibi davul çalıyor. Yeni şarkı gördünüz mü? Bir yeni şarkı geliyor. Shorts'ta paylaştım. Onun animasyonunu yapsam yapmasam mı onu düşünüyorum. Dışarıda yağmur yağıyor. Kalbim gibi davul çalıyor. Dışarıda yağmur. Kalbim gibi davul çalıyor. Seni düşünüyorum. Ayrı olduğumuzda bile. Ya vallahi takıldı. Ezberledim ben. At buldum, yemin ederim at buldum. Kanka çabuk gel. Ben katırla gideceğim.
İki tane.
Kanka çabuk gel. Ben eşekle gideceğim. Sana at buldum, çabuk gel.
Oha, gördüm atı. İki tane mi?
Hayır bir tane. Ben eşekle gideceğim.
Tamam.
Kanka al şu elmaları, al şu elmaları. Kanka yedirsene elma almadan. Oha. Nasıl yaptın lan onu?
Direkt ellere koydum.
Oğlum ben 5 saat uğraştım. Ben eskiden 5 saat uğraşıyordum. Başka at bulursak ben de atla gideyim, dur. Yok bulamadık.
Bir dakika.
Kanka. Benim eğer nerede? Buradaymış. Bize sandık lazım. Dışarıda yağmur yağıyor. Kalbim gibi davul çalıyor. Seni düşünüyorum. Ayrı olduğumuzda bile. Değil mi? Ezberledim. <laughs> Benim şarkım tabii, ezberleyeceğim. Ne yapacağım başka? Benim katırım nerede? <laughs> Hem canım katırım.
Benimki senin oralarda.
Katırım gel bakayım. Gel, gel canım katırım. Elmas koyma kanka, o kırılırsa bittik. Altın veya demir koy.
Altın veya demir mi?
Hı hı.
Tamam.
Kanka.
Efendim?
Bak.
Oha!
Sandık var benimkinde.
Ne yapabilirim?
Kanka bir şey bul hadi.
Senin sandık yok.
Kanka bir şey bul, alalım. Yanımıza bir şeyler alalım. Bağlayalım şuna. Taşır bu. Eşekler bizim için çalışıyor. Ben bayağı ekmek alıyorum kanka.
Kaçıyor senin.
Aldım bayağı.
Senin eşek kaçıyor ya.
Ne?
Senin eşek kaçıyor diyorum.
Bir şey olmaz. Ayrıyetten ocağım vardı benim. Ocağım nerede? Ama benim ocağım nerede? <laughs> Allah Allah.
Ben bir tane ad etiketi aldım.
Ne?
Ad etiketi.
Kanka yapma hadi diketi ya.
Neden?
Kanka koymayacağım. Zaten bir şey yazmıyor ki onda. Örs yok, bir şey yok. Atının ismi ad etiketi mi olsun? Hayvancığa yükleniyoruz. Her şeyimi taşıyor. Başka ne isteyebilirim ki? Elemanım gibi yani. Aferin sana koçum. Sen ipi nereden buldun lan?
Kime diyor?
Sana.
Bana.
He.
He, sandıktan çıktı. Tabii ki de lamadan.
Hangi sandık? Aa doğru lan, lama vardı değil mi?
Hı hı.
Bir tane daha var mı sende?
Yok ama lamayı öldürebilirsin.
Diğer lamadan çıkmaz ki oğlum, bağlı değil.
Ama o zaman
Evet bak çıkmıyor. Tüccar ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Dolandırıcı. Dolandırıcı tüccar. Şey nerede lan? Lan. He burada. Korktum lan. Gel şuraya doğru gidelim kanka.
He?
Şuraya doğru gidelim.
He. Orada portal vardı sanırım.
Ben de bir şey gördüm. Ama neydi işte?
Buralarda portal var. Ben biliyorum.
Evet şurada.
Her gün. Seninkisi mi hızlı, benimkisi mi?
Ne bileyim. Seninki bence. At oğlum seninki.
Bak burada.
Ya da aynı hızdalar. Allah!
Atla.
Sandıkta ne var? Sandıkta hiçbir şey yok kanka.
Ne var? Tamam. Çakmak taşı alalım. Demir var mı sende?
Var, bayağı var. 46 tane var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu portalı sana veriyorum. Senin yapman için sandığa koydum. Sandığa koydum, haberin olsun portalı. 6 tane portal.
Kanka bu arada hiçbir şey çıkmadı dedim de altın elma çıktı.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin portalı yapman için ben bir şey koydum.
Kanka bunu yapamayız ki, lavda bu. Hı hı. Lavda oğlum, lavın içinde bu.
Kovamız yok. Kova yapalım. Kova yapalım.
Kovayla ne yapacaksın ki?
Kovayla lava alır.
<laughs> Oğlum öyle, onunla olmuyor işte. İşler öyle yürümüyor. Gel şöyle kumluğun oraya gel. Biraz gezelim. Ölüyor canım yavrum benim. Bu eşeği şu an herkes...
Karakter. Canım karakter.
Yes! Tam da atlat. Hayır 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 hayır. Okey.
Ne yapacağız? Öbür ormana geçelim, gel.
İşte nasıl geçeceğiz?
Gel. Köprü gibi bir şey vardır.
Aa, kör oldum. Oğlum köprü ne arayacak burada?
Şöyle yaparız.
Boğulurlar.
Boğulurlar mı?
Hı hı. Benimki nasıl geçecek sormasayım.
Gel la. Ha, seninkisini de geçiririz. İp alırız yine. Benim ipimi kullanırsın.
Ben bir yol bulacağım şimdi, bekle. Allah, creeper var.
Aa, kurt var.
Kaldım vallahi, kaldım kaldım kaldım. Kaldım, creeper geliyor, kaldım. Lan niye geçemiyor bu hiçbir yerden? Heh. Oğlum burada hiçbir yer yok lan. İttirsem?
Bu arada bana vurma.
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlışlıkla bir köpeğe vurdum. Sonra saklandım. Sonra o bir şey yapmadığında onu evcilleştirdim.
Onu nasıl yaptın lan?
Kurdu evcilleştirdim. Kemiğim var benim.
Kanka geçtim. Vallahi geçtim.
Neredesin daha?
Bilmiyorum, ben bir yerlere gidiyorum ve şu an zombiden kaçıyorum. İkinci zombi. Kaldım vallahi kaldım. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ben Aa, gördüm.
Zombi geliyor. Öleceğim. Eşeğim de ölecek, ben de öleceğim. Eşeğim benim için değerli. Kaç.
Zombi yok.
Eşeğim benim için değerli, tamam mı?
Aa, kaç. Okçu da var.
He, geçemiyorum buradan. He? Kaldık burada.
Hı, kaldık mı?
Kalmadık. Geçtim ben bir yerden. Nereden geçiyorum?
Şu kedi acil bulmamız lazım.
Gidemiyoruz.
Çok uzunuz. Aa!
Ondan dolayı değil kanka. Sen öldün mü?
Hayır. Ölmemeye çalışıyorum.
Atım mı öldü? Allah kahretsin bir. Benimki de Creeper'dan ölecek.
Beni okla vuruyorlar.
Nasıl gelebilirim ki oraya?
Gelmeyeceksin.
Nereye düştün lan sen? Oha kanka.
Ben sıkıştırdım kendimi.
Kanka çıkalım bence. <laughs> Video buraya kadar. Biz bir ara çıkarız oradan. Ondan sonra video çekmeye devam ederiz. Hadi öptüm, bye. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Hadi bye. Görüşürüz.